Bak bu çok önemli bir şey, tamam mı? Benim bütün peçetem kuru. Sonra ben aldım sodamı, peçetenin ucunu sodaya batırdım. Artık peçetenin bu ucu kuru, ıslak, diğer uçları kuru. Ama zamanla bakın, görüyor musunuz farkı? Su yürümeye başladı. Su peçetenin kuru taraflarına doğru ilerliyor. Aa, neredeyse yarısına kadar geldi. İsterseniz bunu renkli yapayım mı ben? Su peçetemde yürüyor. Diğer tarafa kadar doğru ilerliyor. Bak buraya kadar geldi. Yarıyı geçti bakın. Yarıyı geçti. Evet.
Yani akıyor.
Evet bakın bakın. Ve artık peçetemin diğer ucuna kadar ulaştı su, görüyor musunuz? Ah pardon, ıslandığı için şey oldu böyle. Artık ben sadece bir kısmını yapmıştım. Şu anda peçetemin her yeri yeşil. Yani su peçetede yürüdü. Ne oldu? Yürüdü.
Yürüdü.
Peçetem suyu iletti. Buradan aldı, ileriye doğru gönderdi, iletti. İşte tellerin sesi ve elektriği ilettiğini fark etmiş bilim insanları ve bu özelliği kullanmak istemişler. Ve buradan da bu özellikten de sesler bir yerden bir yere gitmeye başlamış. Şimdi bunu deneyelim mi, ister misiniz?